Çocuklar, sürpriz tabaklarınızı değiştirmek ister misiniz?
Hayır.
Evet.
Hayır.
Ama karşı taraf istemeyince
Evet.
Hayır.
değiştiremiyoruz. Tamam o zaman.
Ya anne ben beni değiştirdi ya, ben varken değiştirdi ya.
Ali Hamdi, değiştirelim mi Ela?
Hayır anne ya.
İstemiyormuş o zaman. Tamam hadi. Bir, iki, üç açıyoruz.
Ama değiştirmişsiniz siz.
Wow.
Yalancılar. Tamam.
Üç. Açın bakalım.
Rambo.
Wow, Ela'ya çikolata çıkmış.
Bonibon.
Değiştirelim mi?
Hayır.
Değiştirelim mi?
Anneciğim o da güzel, o da güzel. Sen bonibonu... Oo! <laughs> Ali Hamdi patlattı. Ali Hamdi, Ela'ya bonibonu ver madem. Anneciğim atma şu kapağı. <laughs> Paylaş. Ela'nın patlayan şekerine bir şeyler olmuş. <laughs>
Ama yerim. Anne ama yerim. Ezilmemiş.
Ezilmemiş mi? Yiyebilir miyiz?
Bakayım.
Ama patlamıyor sanki artık. Merhaba arkadaşlar. Çok güzel bir oyunla karşınızdayız.
Böyle, böyle tabaktan ne çıkarsa oynayacak.
Hayır.
Tabağında ne çıkarsa hiç kimseden almıyorsun. Kendikinden yiyorsun.
Öyle mi yapıyorsun? Ama tabaktan ne çıkarsa değil. Çiğ sebze challenge yapacağız bugün. Var mısınız?
Evet.
Ali Hamdi sen de var mısın?
Varım varım.
Ali Hamdi'nin yüzü düştü. <laughs> Sebze duyunca. <laughs> Hadi bakalım, gözlerinizi kapatın. İlk yiyeceklerinizi koyuyorum.
Baktım.
Tabaklarımız hazır. Değiştirmek istiyor musunuz?
Hayır.
Asla.
Asla.
İstemiyor musunuz? İyi, tamam o zaman. Bir, iki, üç. <laughs> Ela'ya domates çıktı.
Yumuşacık ya ben.
Ne oldu?
Ben bunu nasıl yiyeceğim? Bu yumuşacık.
Aa, yumuşak olunca yenmiyor mu domates? <laughs>
Yersin yersin.
Ali Hamdi sana da emzik şeker mi çıktı? Ela suları akacak.
Yalnız
Aferin Ela'ya.
E M S.
Domatesinden biraz yedi ama galiba tadını beğenmedi. Beğenmedin mi anneciğim tadını?
Beğendim.
Güzel mi?
Evet.
<laughs> Ama hiç yüzünün ifadesinden öyle anlaşılmıyor. <laughs> Ela geriye koydu, hiç mutlu olmadı. Abisi emzik şekerini açmaya çalışıyor.
O benim eskiden çok eskiden sakladım şeker. Çürümüş olabilir, tarihi değişmiş olabilir.
Evet abisi, Ela'nın şekeri çürümüş olabilir, tarihi <laughs> geçmiş olabilir. Ela diyemesin diye. <laughs> Ela'nın aklına bakın. Ali Hamdi çürümüş olabilirmiş.
Hayır, tarihi değişti onun. Onun tarihi değişti. Ben bak.
O zaman sen ye tarihi geçtiyse.
Lan tarihi değişti.
Ha. Hayır geçmedi.
Tarihi vallahi değişti.
Tarihi geçti. E, o zaman yer misin sen tarihi geçmiş şekeri?
Evet.
E nasıl olacak o iş? <laughs>
Tarihi değişmiş. Çöp.
Ta Ali Hamdi tarihi geçmiş ver Ela'ya. Hayır kız atma öyle. Ali Hamdi Ela'ya ver, tarihi geçmiş şeker yesin bakalım, görelim tarihi gerçekten.
Ya o yalanı ben yemem.
Nasıl devireceğim?
Anneciğim onun tabağındadı çünkü o yiyecek tabii ki. Sen domates çıktı, sen domates yiyorsun. Hadi hadi ver ver hadi.
Hayır.
Ali Hamdi ver, tamam bitti, yediniz. Daha fazla bir şeyler olmadan ben bunları götüreyim. Koy şekeri. Koy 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 koy. Hadi yeni tabağa getireceğim. Hadi çabuk koy. Ela daha fazla kızmadan bunu götürelim.
Ne oldu?
Evet tabaklarımız hazır, açıyoruz. Bir, iki, üç. Wow!
Yeter.
Ya ne yapıyorsun Ali Hamdi? Sen daha tabağını açmadın.
Benim.
Ali Hamdi o Ela'nın. Oo, Ali Hamdi dereotu çıkmış. O Ela'nın. Dereotunu sen yiyeceksin.
Ben de gidip en sevdiğim bu benim yiyeceğim.
<laughs> Ela dereotunu çok seviyor. Arkadaşlar biliyor musunuz?
Anne yoğurt getireydim bari be.
Sen de yiyeceksin Ali Hamdi. Yapacak bir şey yok. Yiyin bakalım hadi.
Anne bari yoğurt getireydin de yoğurtla yiyeydik.
Yoğurdu. <laughs> Onu akşam yemeğinde yersiniz. Ela'cığım sana ne çıkmış bakayım. Bakayım. Wow, Ela'ya Coco Pops çıkmış. Açsın abin.
Ben açayım.
Abin açsın hadi.
Sana ben vereceğim.
Abisi Ela verecek sana, tamam mı? Açılmıyor ya.
Alırım ucundan bir daha.
Ay ay patlayacak şimdi. Ay ay açılmıyor.
Patlatalım mı?
Ay patlatma. Ay ay patlatma. Ali Hamdi patlatma. Ali Hamdi.
Tamam tamam.
Sonunda açıldı paketimiz ya. Ne kadar yorulduk.
Al bakalım sana iki tane.
Al bakalım sana iki tane. Ela kaç tane yiyecekmiş? Hepsini mi? Hepsini yemeyiz, tamam. Hadi alıyorum onları ben. Yeni yiyeceklerimize geçiyoruz. Evet tabaklarımız hazır, açıyoruz. Bir, iki, üç.
İki, üç, üç.
Hadi bakalım. Ali Hamdi sen niye açmıyorsun? <laughs> Ela. <laughs> Ela'ya ne çıktı?
Bu ne?
Kırmızı lahana. Ali Hamdi'ye ne çıkmış?
Bu ne?
Bak bakalım tadına bir bak. Neymiş?
Ayva herhalde.
Evet ayva. Ali Hamdi ayva yiyorsun. Ye bakalım hadi.
Anne ben yedim bile.
<laughs> Yedi bile Ela. Aferin sana. Güzelmiş mi kırmızı lahana anneciğim?
Hı hı, çok güzel anne.
Nasıl ısırdın sen öyle ya? Çort diye. <laughs> Ben bile şaşırdım. Bak Ela nasıl yiyor bak. <laughs>
Aa.
Isır hadi ısır. Olmuyor mu? Evet bakalım şimdi ne çıkacak tabaklarımızda.
Çıkacak, çok merak ediyorum.
Evet yeni tabaklarımız hazır.
Hayır ben ben bunu istiyorum.
Aa Ela bu sefer değiştirmek istiyor.
Ben bunu istiyorum. Ben istiyorum.
E tamam anneciğim değiştiriversin.
Ben değiştirmek istemiyorum anne.
Ya bak kırılacak şimdi, kırılacak, tamam.
Ama tamam sen al.
Tamam değiştirin hadi bak. Ben üç deyince açacaksınız, tamam mı hadi.
Tamam.
bir, iki, üç. Herkes tabağındakini yesin.
<laughs> İyi ki değiştirmişim.
<laughs>
Git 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 git. Ah, ucundan bir daha bir daha.
Ela bizim tabağındakini yedi. Siz marulu bu kadar çok mu seviyorsunuz?
Ucundan bir daha.
Soğanı da ısırın, soğanı da. Soğan çok faydalı, güçlendirir. Ay, İnanmıyorum ya, marulu <laughs> parça pinçik yediler. Anneciğim çok mu seviyorsunuz marulu bu kadar? Ela tabağından soğan çıktı.
Ucundan bir daha.
Bir kere ısırman gerekiyor soğanından da. Neden?
Anneciğim lütfen. Aa, o da çok geldi. Anneciğim o kadar çok yenir mi zaten? Ali Hamdi tamam artık bırakın. Ela. Neden atıyorsun ya? İnanmıyorum sana. Soğanı attı ya. Hani tabaktan ne çık- çıkarsa yiyecektiniz? Hı? Söz vermiştiniz, yemediniz mi?
Yemedim.
Ya da kapatın bakalım onları. Yeni tabaklarınızı getiriyorum.
Bana.
Ela tabakları yine değiştirdi. Anneciğim neden değiştirdin?
Canım istedi.
<laughs> İyi hadi bakalım açıyoruz.
Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç. Açıyoruz. Wow, Ela'ya cips çıktı. Ali Hamdi enginar. Anneciğim enginarı yer misin? Bırakır mısın Ela'nın cipslerini? Ali Hamdi bırakır mısın ya? Olmaz yani yani. Ne bu yani? Hayır. Hayır yapma yapma Ela. Ela yapma. Ela kızma o kadar olmaz. Hayır hayır. Bak ben sana getiriyorum. Şimdi bir paket cips vereceğim, tamam mı? Tamam vereceğim, ağlama kızma.
Şaka yapıyorsun.
Yapmıyorum. Al al hadi otur. Otur bir paket cipsi yiyin hadi. Beraber yiyin. Ama olur mu anneciğim bu kadar da ya? Ama cips zararlı annem, çok yememek lazım. Bir tane iki tane yediniz mi yeterli. Abisi otur. Şimdi paylaşacak mısın abine? Bak çok var cipsin.
Paylaşmam.
Ama neden böyle yapıyorsunuz? Kabul etmiştiniz baştan oyun oynamayı, paylaşmayı.
O engiranısını yiyecek.
Nesini yiyecek?
Engiranı.
Enginarı mı yiyecek? Hadi ye bakalım Ali Hamdi enginarını ısır bakalım görelim.
O, o benim tabağımdan çıkmıştı.
Oo Ali Hamdi. <laughs> Ne yaptın öyle?
Ben de.
Ela'nın da canı çekti. Sen de tat bakalım birazcık. Ela sapından al da ısır. Ela da enginarın tadına baktı. Beğendin mi? Beğenmedin mi? Hadi bakalım cipsinizi yiyin. Ben tabaklarımızı hazırlıyorum.
Bende soğan var.
Tabaklarımız hazır. Ela değiştirmek mi istiyorsun yine? İyi hadi bakalım değiştir. Açıyoruz. Bir, iki, üç. Hadi bakalım. Oo, <laughs> Ela değiştirmekle iyi yapmış. Görmedin ama değil mi Ela?
İstemiyorum.
Görmedim anne.
Anneciğim.
Gördü anne.
Görmedim.
Görmedi. Gerçekten görmedi.
Ben bunu yemiyorum.
Evet.
Ya Ali Hamdi niye atıyorsunuz ya? Yiyeceksin. Herkes tabağından ne çıkarsa yiyor. Lütfen.
Yemiyorum.
Ali Hamdi ya. Oyun oynuyoruz. Kabul ettiniz ya oyunu. Ela da açmaya çalışıyor patlayan şekerini.
Açtım.
Wow, Ela değiştirdi, akıllılık etti. Ama abin değiştirmeyi kabul etmiş miydi Ela?
Hayır.
O zaman bir daha karşı taraf kabul etmezse değiştirmeyi değiştirmek yok, tamam mı? Ela da. Ne yapıyorsun anneciğim? Dur dur.
Açılmıyor.
Dur ben yardımcı olayım sana. Ela'nın patlayan şekerine bir şeyler <laughs> olmuş.
Ama yerim. Anne ama yerim. Ezilmemiş.
Ezilmemiş mi? Yiyebilir miyiz?
Bakayım.
Ama patlamıyor sanki artık. Ya Ela paylaşıver abin bir parça tadı versin kenarından ya. Aa. Patlıyor mu Ela?
Anne bak bu patlayan şekerin içindekiler yapışmış.
Ama artık patlamıyor galiba değil mi? İşlevini yitirmiş.
Anne bak öyle yapıyoruz bak. Bak.
<laughs> Ali Hamdi.
Çok güzel oldu ama.
Çok mu güzel oldu limonlu patlayan şeker? Ela'cığım bence onu yeme. Onun değişmiş şekli bile değişmiş. Yeme anneciğim onu, koy hadi. Koy hadi.
Ama anne bu yapıştırıcıları alıyorum.
Tamam artık yeme ama, tamam mı? Hadi ben yeni yiyecekler getireceğim hadi. Verin onları bana. Tabaklarımız hazır. Değiştiriyor musunuz?
Hayır.
Hayır.
Değiştirmiyor musunuz? Tamam hadi bakalım.
Asla.
Açıyoruz. Bir, iki, üç. Hadi. Wow, ikisine de güzel çıktı bu sefer.
Aynen.
Kavga etmeyin tamam mı?
Ah, değiştirelim mi bunları?
Neden yine değişti?
Hadi değiştirelim.
Aynı ya. Biriniz çilekli, biriniz portakal mı seviyordu?
Aynen.
Aferin size, hadi yiyin bakalım. Ben de bu arada yeni tabakları hazır.
Açamıyorum.
Ela portakallı seviyormuş. Ali abi de çilekli seviyormuş.
O tut, o tuttu tuttu.
Çöpleri.
Dutlu mu? Hmm, ben çilekli sandım.
Böğürlen, burada böğürlen yazıyor.
Böğürtlenliymiş. Tamam hadi ben tabaklarımızı hazırlıyorum. Siz onu yiyin.
Değiştirmeyeceğim anne.
Tabakları değiştirmeyecek misiniz?
Ben de.
Tabaklarımız hazırdı. Ela değiştirmek istemedi. Hadi açıyoruz o zaman. Bir, iki, üç.
E, zeytin ye sen, zeytin ye.
Oo, Ela'ya zeytin çıktı. Ali Hamdi'ye de portakal.
Ne portakalı, mandalina?
Hayır, portakal anneciğim.
Portakal mı?
Evet, soy bakalım görelim. <laughs> Ela zeytin çıktığına çok memnun. Çünkü Ela zeytini çok seviyor değil mi?
Bu kadar yedim bak bu kadar.
Bakayım, evet aferin. Geçen gün Ela çok acıkmış, karnı tam on tane zeytin yemişti değil mi anneciğim?
Babaannem de zeytin yemiştim.
Evet, babaannesiyle de çok zeytin yemiştik. Ali Hamdi de soyacak da yiyecek de.
Ama anne, anne benim, anne,
Soymayı boş ver anne.
Isırıver. <laughs>
anne benim en sevdiğim zeytin yeşil zeytin.
Ben yeni tabakları hazırlıyorum. Siz bunları yiyin hadi bakalım.
Anne buydum zeytini.
Çok mu sevdin?
Evet bu kadar yedim.
Afiyet olsun.
Anne bak ne kadar yedim.
Wow, beş tane yemiş Ela tam. <laughs> Çocuklar sürpriz tabaklarınızı değiştirmek ister misiniz?
Hayır.
Evet.
Hayır.
Ama karşı taraf istemeyince
Evet.
Hayır.
değiştiremiyoruz. Tamam o zaman.
Ya annem ben beni değiştirdi ya, ben varken değiştirdi ya.
Ali Hamdi değiştirelim mi Ela?
Hayır anne ya.
İstemiyormuş o zaman. Tamam hadi. Bir, iki, üç açıyoruz.
Ama değiştirmişsiniz siz.
Wow.
Yalancılar. Yalancılar.
Evet, Ela çok kızdı. Tabağına güzel bir şey çıkmadı diye fırlattı ama şimdi yenilerini koyduk. Çok güzel şeyler var. Bir, iki, üç açıyoruz.
Hmm.
Bende iki tane çıktı.
Wow. Ela'ya iki tane çıkmış. Mutlu oldu Ela. <laughs> Ali Hamdi biber çıkmış. Isır anneciğim biberinden.
Hiçbir şey vermiyorum.
Hayır, ben bunu yemem ki.
Neden annem, yemen lazım.
Yemiyorum.
Birazcık kenarına ısırman lazım. Değil mi Ela?
Evet, ben onu hiç vermeyeceğim. O bana bırak ya, ben onu yemeyeceğim.
<laughs>
Tamam yemeyecek. Ali Hamdi sen yiyeceksin onu. Senin biberi. Ela jelibon yiyecek şimdi. Ela'ya jelibon çıktı en sevdiğinden. Wow, aç bakalım. Güzelmiş mi, yumuşak mı?
Yalnız Ela bu oyunda o kadar çok abur cubur yedin ki artık bir ay abur cubur yemek yok.
Ya ne yapıyorsun?
Ali Hamdi neden böyle yapıyorsun, üzüyorsun? Isır bakayım biberini çabuk. Yoksa diskalifiye ederim seni oyundan.
Bak.
Isırdın mı? <laughs> İyi tamam, hadi yiyin bakalım. Ben yeni tabakları hazırlıyorum. Hadi bakalım oyunumuzu bitiriyoruz artık. Güzel şeyler koydum ikinize de, merak etmeyin.
Devam edelim, devam edelim.
Devam edelim. Bitti artık, malzememiz kalmadı. Hadi başlıyoruz. Bir, iki, üç. Açın bakalım.
Rambo.
Wow, Ela'ya çikolata çıkmış.
Bunny Bone.
Değiştirelim mi?
Hayır.
Değiştirelim mi?
Anneciğim o da güzel, o da güzel. Sen bonibonu... Oo! <laughs> Ali Hamdi patlattı. Ali Hamdi Ela'ya bonibonu ver madem. Ali Hamdi Ela'nın tabağına döküyor. Ela çok kızdı çünkü. Ela, Ali Hamdi de çikolatayı alacak. Tamam.
Ben çikolatayı zaten ahengi, ben zaten ahengi çok seviyorum.
Oldu mu Ela şimdi? Kızgınlığın geçti mi? İyi hadi bakalım. İkinizin de gönlü oldu mu? Ela bugün çok mızıkçılık yaptın ama. Hiç olmadı. Hiç hoş olmadı. Değil mi? Bak abin sana verdi bonibonu. O kadar kızmana gerek yoktu. Hadi hoşça kalın diyelim arkadaşlarımıza.
Hoşçakalın.